Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 3 tane Lego'dan eşyayı tanıtacağım. Aslında 3 değil ama biz 3 diyebiliriz. Siz 2 de diyebilirsiniz. Çünkü bir tane civcivi tanıtmıştım geçen videomda. Ama olsun. Şimdi hepsinin adlarını söyleyeceğim. Birincisi Pokemon topu. İkincisi tavuk adam. Üçüncüsü açılabilen koltuk. Arkadaşlar şimdi Pokemon topumu nasıl yaptığımı hemen anlatayım. Arkadaşlar şimdi bir tane kırmızıyı aldım. Sonra yeşil çapraza taktım. Sonra bir tane büyük ince siyah, küçük ince siyah taktım ve onun üstüne kaygan griyi taktım. İnce ama. Sonra kırmızıya monteledim ve hazırlandı. Şimdi size mantığını anlatacağım. Mantığını anlatınca çok kolay anlayabilirsiniz. Ben mantığını anlamıştım. Çok kolay olmuştu benim için. Şimdi mantığı ilk başı şöyle başlıyor arkadaşlar. Size hemen göstereyim. İki tane dörtlüyü yan yana koyuyor. Sonra bir tık büyüyor. Bir tık büyüyor. Yani bir ikili büyüyor gördüğünüz gibi böyle ikili büyümüş, ikili büyümüş. Yani birli. Ama iki tane elle büyüyor böyle. İkiliyle çok yardım alıyor ikiliden. Sonra büyüyor, büyüyor, büyüyor. Orta kata gelince 3 tane aynı şekilde gidiyor. Sonra küçülüyor, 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 küçülüyor. Ta ki yine 2 dörtlüye gelene kadar. Arkadaşlar buraya bir kare eklemeyi ben denedim. Güzel olur dedim. Çok değişik oldu. Yani kötü oldu. Çünkü arkadaşlar burayla burasıyla burasının eni aynı olmadı. O yüzden bu şöyle ilerledi. Yani çok komik ilerledi. Ve çok kolay kırıldı. Kırılır yani. Çünkü arkadaşlar bir yere çarptığında bir tane kuvvet var ya, çok fazla kuvvet yok. O yüzden biraz kolay kırılacağını düşünüyorum. Ama siz kendiniz bilirsiniz. Şimdi size şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar koltuğu tanıtacağım. Koltuğu biraz mekanizmayla alakalı. Koltuk arkadaşlar çok kolay yapılıyor. Hemen göstereyim. İki tane şöyle eğik parçayı taktım birbirine. Sonra bir tane ince billi ve bir tane de eğik. Bundan iki tane yaptım ve yan yana gördüğünüz gibi şu eğik parçalarımın üzerine taktığım karelerin üzerine taktım. Şimdi nasıl takıldığını göstereceğim.
Arkadaşlar, şu eğik parçaları neden yaptığımı sorarsanız neden yaptım? Çünkü çok sağlam olmuyordu. Yani şöyle yaptığımda burası böyle çıkıyordu. Çıktığında o zaman açılabilir olmuyor. Ben de dedim ki sağlamlaştırayım dedim ve sağlamlaştırdım. Arkadaşlar, burayı diş gibi yaptım gördüğünüz gibi. Güzel, hoş görünsün diye. Adamımızı şuraya takıyoruz ve oldu. Arkadaşlar, bunu bir halıda şöyle yaparsanız çok hızlı gidiyor. Çünkü altında pürüzsüz şeyler var. Burası üstü. Adamsız kapanmıyor ama sallanabiliyor şöyle. Şöyle. Çünkü burası eğik parça. Hoşçakalın. Bay bay.